Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Sabırsızlıkla beklediğiniz maliyet videosunu sonunda hazırladım ve sizlere sunuyorum. Değerli yorumlarınızı videonun altına yaparsanız çok memnun olurum. Özellikle bir takipçim var ki kendisi her videoya yorumlarını esirgemiyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Kendisinin de bu videoyu sabırsızlıkla beklediğinden eminim. Kendisi de böyle bir evi yapmakla ilgili bir planı ve projesi var. Sizlerin de böyle bir evi yapmakla ilgili bir hayaliniz olduğunu düşünüyorum. Yoksa niye böyle bir videoyu izleyesiniz? Şimdi maliyet videomuza başlıyorum. Sizler de videoyu sonuna kadar atlamadan izleyip yorum yapıp beğenirseniz ve ayrıca bu tip videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini işaretlerseniz çok memnun olurum. İleride yayınlayacağım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Bu kanalda değişik videolarımız da olacak. Bu çizim programıyla alakalı eğitici videolarda vermeye çalışacağım. Şimdi videomuza başlıyoruz. Ben bir önceki videoda söylemiş olduğum gibi evimizin bazı değişikliklerini yaptım. Görmüş olduğunuz gibi burada ıslakacımın tefrişatını yerleştirdim. Burada temiz suyumuzun girişi var. Buradan giriyor ve içeride bir klozet, bir lavabo, bir de duşumuz var. Bunların pis su tesisatı ve temiz su tesisatını yaptım. Burada görmüş olduğunuzda termosifon, içerinin sıcak suyunu bu termosifonla sağlayacağız. Burada vestiyer bölmemize çamaşır makinamızı da koyabilirsiniz. Alt kat yatak odamızı böyle dizayn ettik. Bir çift kişilik yatak, iki tane komodin ve bir gardırop. Mutfağımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir mutfak dolabı yerleştirdim. Tabii bunu siz kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Giriş kapımız burası. Burada üst kata çıkmak için bir merdivenimiz var. Bu merdiven şimdi fiyatlarını açıklarken de göstereceğim size. Açılır kapanır bir merdiven. Yani yukarıya çıkmak istediğiniz zaman aşağıdan açıyorsunuz ve yukarıda işiniz bitti. Aşağıya indiğiniz zaman da kapatıyorsunuz. Böylece bu alanda sürekli bir merdiven yeri işgal etmemiş oluyor. İstediğiniz zaman açıyorsunuz, çıkıyorsunuz, istemediğiniz zaman kapatıyorsunuz ve sizin mahallinizde bir daralma yapmıyor. Ben böyle bir merdiveni tercih ettim. Tabii siz isterseniz bu alana bir döner merdiven de yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi üst kat yatak odamızda bir adet çift kişilik yatağımız, iki adet yanında komodini, Buraya arzu ederseniz bir tane gardırobı yerleştirebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi iki tane buraya da yatak odasını, üst kat yatak odasını doğal aydınlığını sağlaması için buraya iki tane de çatı tipi pencere yerleştirdim. Ve görmüş olduğunuz gibi iç balkonumuz. Bu iç balkon salona bakan bir balkon. Ben güzel gözüktüğü kanaatindeyim. Tabii sizler de kendi tasarımlarınızda isterseniz yapabilir, isterseniz yapmayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi salonumuzun yerleşimi bu şekilde oldu. Ve burada bir verandamız. Verandanın tasarımı ne koyacağınız tamamen size bağlı tabii ki de. Bu şekilde binamız son haline geldi. Tüm malzemeleri yerleştirildi ve şimdi gelelim maliyetine. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben tek tek malzemeleri fiyatlarıyla beraber hazırladım. Tabii bir tedarikçiyle anlaşamadığım için, yani birkaç tedarikçiye mail atmama rağmen hiçbir dönüş yapmadılar. Reklam için açıkçası bir para talebinde de bulunmadığım halde maillerime dönüş yapmadılar. O yüzden bu fiyatlar internet fiyatları. Yalnız tek bir yerden değil, birkaç yerden araştırdığım fiyatların ortalamaları. 10'a 15 silinmiş çam kalas 2.66 metreküp gidiyormuş. Bu ağlarımızın sizin de bildiğiniz gibi şuradaki ağlarımızı oluşturan 10'a 15 ana taşıyıcı kalaslarımız. Bunlardan 2.66 metreküp gidiyormuş projemizde. Tabi bunların silinmiş olması lazım. Silinmiş ne demek? Yüzeyinde pürüz olmayacak. Bunların birim fiyatı 3000 TL metreküpü. Bize 2.66 metreküp lazım olduğu için 7980 lira bu sadece ağlar için bize lazım olacak. 5-10 inşaatlı kereste 3.08 metreküp. Bunu da bu silinmiş değil, bu yüzeyi pütürlü olan kalaslardan, inşaatlı keresteden olabilir. Bunun metreküpü de 1500 lira ve toplamda 4620 lirada bu 5-10 inşaatlı kerestelere vereceğiz. Bu 5-10 inşaatlı keresteler nerelerde kullanmıştık? Biliyorsunuz duvarlarımızın karkasında, çatımızın yatay karkaslarında ve minimum yerlerde kullandık bu kalasları. 10-10 inşaatlı kereste biliyorsunuz, 10-10 inşaatlı keresteleri de nerede kullanmıştık? Üst katı taşıyan Kirişleri destekleyen duvarlardaki kalaslarda bunları kullanmıştık. Bileceğiniz üzere şurada bir tane vardı, göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi buradaki 10'a 10 kalasımızdı. Şuradaki 10'a 10 kalasımızdı. İşte bu kalaslar 0.29 metreküp, çok az bir şey gidiyor. 1500 liraymış. Bunların da silinmiş olmasına gerek yok. Pütürlü bu yüzeyi biraz daha pürüzlü olan kalaslardan kullanacağız. Bunların da metreküpü internette araştırdığım fiyatlara göre 1500 TL. Yani bu da 435 TL gibi bir fiyatta bunlara vereceğiz. Buhar bariyeri bileceğiniz üzere çatımızın katmanlarını yanılmıyorsam ikinci videoda açıklamıştım. Orada bir buhar bariyerimiz vardı. Bu buhar bariyeri bu şekilde rulo halinde satılıyor. Bunun tabii çok değişik tipte olanları da var. Alüminyum folyolu, direkt naylon branda tarzı veyahut da böyle karbonlu kağıt tarzı dediğimiz buhar bariyerleri mevcut. Bunlardan da 150 metrekare çatılara kullanacağız. Metrekaresi 5 liraya geliyormuş. 750 lira çatılarımıza kullanmak üzere bu malzemeye vereceğiz. Ve lambiri. Lambiri de 150 metrekare çatı için, sadece çatı için 150 metrekare. Çünkü aşağıda göreceksiniz bu lambirileri duvarlarda da kullanacağız. Lambir için 150 metrekare kullanmışız. Bu lambirinin metrekaresi 65 lira. Görmüş olduğunuz gibi şimdiye kadarki toplam tutarda en yüksek bedel lambiride. 9750 lira bu lambirilere vereceğiz. Tabii söylemiş olduğum gibi bu malzemenin kalitesine göre değişiyor. Birinci sınıf lambiri var, budaklı lambiri var, budaksız lambiri var, ekli lambiri, eksiz lambiri var. Bu benim internette araştırdığım birinci sınıf lambiri ve eksiz lambiriler için bir fiyat. Markadan markaya, mağazadan mağazaya bu fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Siz birinci sınıf değil ikinci sınıf alırsınız. Biraz daha budaklı olmasını tercih edebilirsiniz. Veyahut da ekli lambiriler dediğimiz, yani boyunu bir noktadan ekleyerek uzatılan lambiriler var. O lambirileri de tercih ederseniz bu metrekare fiyatı düşecektir. Lambiriden sonra biliyorsunuz biz çatımızda su yalıtımı için membran kullanıyoruz. Bu membranın da metrekaresi yaklaşık 12 TL'ye geliyor. Çatımız 150 metrekare, 1800 lira da bu membrana vermiş olacağız. Daha sonra membranımızın üzerine bildiğiniz gibi OSB plakalarımızı yerleştiriyoruz. Biz biliyorsunuz 15 milim OSB plaka tercih etmiştik. Bu 15 milim OSB plaka 150 metrekare kullanıyoruz. Bunun da metrekaresi 53 lira. Yine dediğim gibi bu fiyatlarda ufak da olsa bir düşme siz yapabilirsiniz. Çünkü bu malzemelerde toplu alımlarda ciddi iskontolar yaptırabilirsiniz. Bu tamamen sizin pazarlık kabiliyetinize bağlı.
Dediğim gibi 15 mm istemeyip siz 11 mm OSB plakada kullanırsanız otomatik olarak metrekare fiyatı da düşecektir ve OSB'ye vereceğiniz fiyat da düşecektir. OSB plakamızın üzerine çatıda bildiğiniz üzere shingle döşüyoruz. Ben shingle'ı tercih ettim daha doğrusu. Tabii siz sac da tercih edebilirsiniz. Sonuçta metrekaremiz belli. Sacın da internetten fiyatlarına bakarak bir fiyat belirleyebilirsiniz. Belki bundan daha düşük olabilir. Shingle ile alakalı olarak ben burada yazmış olduğum metrekare fiyatı 27 lira. Şurada görmüş olduğunuz rulo halinde satılan shingle'lar için geçerli. Burada görmüş olduğunuz gibi petek shingle, yani bunlar işte 27-30 santim genişliğinde, yaklaşık 70-80 santim uzunluğunda levhalar halinde satılır. Bunlar çatınızda daha güzel bir görünüm oluşturur ama şu direkt boyayla yapılmış bir desen gibi gözüküyor. Tabii bu evin maliyetini etkileyen bir durum sonuçta görmüş olduğunuz gibi, yani bu sağdaki rulo halinde olan shingle'ı kullanırsanız 27 TL metrekaresi. Şurada görmüş olduğunuz şekilde bir shingle kullanacak olursanız onun da metrekaresi 55 ile 70 lira arasında değişiyor. Biz ortalama 60 lira dersek görmüş olduğunuz gibi shingle'a vereceğimiz para neredeyse iki katına çıkmış oldu. Kaya yünü izolasyon, bununla alakalı da kullanacağınız yine çeşitli malzemeler mevcut. Yine bu da çatımız 150 metrekare olduğu için 150 metrekarelik bir alanımız var ve kullanacağınız malzemeye göre fiyatlar da şöyle levha, taş yünü plakalar 81 lira metrekaresi. Görmüş olduğunuz gibi böyle rulo halinde satılan bir kaya yünü var. Bunun üzerleri rabis tellidir. Bunun da metrekaresi 50 liraya geliyor. Çatı şiltesi diye geçen şu kaba malzemenin metrekaresi fiyatı da 30 TL civarlarında. Ben ortalama olarak, daha doğrusu yapacağım evde de bunu kullanacağım için 50 lira metrekaresi olan malzemeyi tercih ettim. Bu da 7500 lira gibi bir toplamda para yapıyor. Maliyetimize devam edelim. Duvar lambirisi 140 metrekare. Bizim toplamda 70 metrekare duvarımız var. Tabii biz bu duvarları hem içten hem dıştan lambiriyle kaplayacağımız için alanımız 140 metrekareye çıkıyor ve bunun da fiyatı yukarıda belirttiğimiz lambiriyle aynı fiyatı aldım. 9100 lira toplamda bir para yapıyor. Tabii bu duvarda kullanmak için bayağı bir maliyet demek. Siz bunu duvarlarda betopan veya alçıpan olarak da yapabilirsiniz.
Bu maliyeti yarı yarıyadan belki daha fazla düşürecektir. Duvarlarda izolasyon 70 metrekare bir izolasyon. Ben iç duvarlarda da izolasyon olacak şekilde düşündüm ve bu fiyatlara geldi. Tabi iç duvarlarda arzu ederseniz izolasyon yapmayabilirsiniz ve bu da bu fiyatı aşağıya düşürecek. Buraya kadar izlediniz biliyorum. Devamında toplam tutarı merak ediyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu emeğimin karşılığı olarak bu videoyu beğenip paylaşıp altta yorumlarınızı belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi devam ediyoruz ve kapılarımız. Veranda kapısı bir adet çift açılır veranda kapımız var. Bu 1200 lira civarlarında tutuyor. Giriş kapımız bir çelik kapı yapmayı düşünüyorum. Görsellerde veranda kapısıyla aynı kapıyı çizmiştim. Fakat giriş kapısının bir çelik kapı olmasının daha iyi olacağı kanaatindeyim. Bu çelik kapıların fiyatları da ortalama 2000 liraya güzel bir kapı alabiliyoruz. İç kapıları 5 adet iç kapımız var. İç kapılar Amerikan panel kapılardan yapacak olursak tanesini 600 liradan yapabiliyoruz. 3000 lira da bu iç kapılar tutuyor. Pencereler ve camlar takım halinde toplamda 2500 liraya yakın bir para tutuyor. Ve parke. Ben ıslak hacim haricinde tüm evi parkeyle kaplamayı düşünüyorum. Mutfak ve bina girişi dahil. Bizim toplam zemin alanımız 77 metrekare. Hem alt kat hem de üst kat yatak odası dahil 77 metrekare bir alanımız var. Parkelerde bildiğiniz üzere çok fiyat aralığı çok oynak. Ben maksimum 65 liralık bir malzeme düşündüm. Tabii 100 liralık, 150 liralık parkelerde mevcut piyasada. Ama arzu ederseniz 20 liraya da parke var. Yani buradaki tutarı 20 lirayla değiştirecek olursanız gördüğünüz gibi fiyat bayağı bir aşağıya düşüyor. Şimdi geldik zemine atacağımız beton. Ben binamı bir beton zemin üzerine koyacağım. Tabii siz araziniz eğimlidir. Belki bunu ahşap direkler üzerinde yapıp ahşaptan bir platform oluşturup zemininiz o platformun üzerinde olabilir. O zaman maliyetiniz değişecektir. Beton maliyetiniz olmayacak. Onun yerine binada kullandığımız gibi ahşap kalaslar kullanacaksınız. 14 metreküplük bir betona ihtiyacım oluyor benim zeminimde. Şu şekilde zeminimi gösterecek olursam Şurada zeminde kullanacağım beton 15 santim kalınlığında ve binadan şu şekilde biraz çıkıntısı olan, veranda çıkıntısı olan bu işaretlemiş olduğum alana dökeceğim betonun 14 metreküp beton. Betonun metreküp fiyatı 210 TL. Tabi bu sizin evi yapacağınız yerin beton santraline yakınlığı, uzaklığıyla alakalı değişecek bir durum. Tabi betonun içerisine demir koymamız gerekecek ve betonu dökeceğimiz alana bir kalıp yapmamız gerekecek. Demir kalıp maliyeti de yaklaşık 3000 lira gibi bir para tutacaktır. Evimizin elektrik ve sıhhi tesisatı için bu sadece borular, kabloları kapsayan kısım 2500 lira gibi bir elektrik tesisatına para harcamamız gerekiyor. Sıhhi tesisat içinde borulara 500 liralık bir para harcamamız yeterli olacak gibi gözüküyor. Vitrifiye ve armatür, klozet, lavabo, duş teknesi gibi ıslak hacimde kullanacağımız malzemelerin tutarları. Klozet 500 liraya normal gayet de kullanışlı bir klozet alabiliriz gibi gözüküyor fiyatlara baktığımız zaman. Lavabo, tabi bu sadece ayaklı lavabo dediğimiz lavabo. Siz arzu ederseniz tezgahlı bir lavabo, altı dolaplı bir lavabo da alabilirsiniz. Duş teknesinin fiyatı 370 lira, üzerinde duşakabinin fiyatı 600 lira, lavabo bataryasını 100 liraya alabiliyoruz. Tabi bunlar ortalama fiyatlar, hatta ortalamanın biraz altındaki fiyatlar. Yani batarya dediğiniz zaman, musluk dediğimiz zaman bunu 1000 liraya da olanı var. 1500 liraya kadar çıkan bataryalar bile mevcut. Duş bataryası 180 lira, evye bataryası 110 lira, mutfak dolabı içinde 2000 liralık bir para harcamamız gerekecek gibi gözüküyor. Az önce videonun başında da söylediğim gibi ben üst kata çıkış merdiveni olarak bu tip bir merdiven düşünüyorum. Neden? Çünkü sürekli merdivenin giriş kapısının olduğu yerde bir yer kaplamasını istemiyorum. İstediğim zaman açar çıkarım, istemediğim zaman kapatırım ve o alan bomboş kalır. Burada görmüş olduğunuz gibi merdivenin açılış kapanış şekilleri gözüküyor. Bu söylemiş olduğum merdivenin fiyatı 1500 TL civarlarında ama arzu ederseniz üst kata çıkış için böyle döner bir merdiven de yaptırabilirsiniz. Bu merdivenin fiyatı da yaklaşık 5000 liralardan başlıyor. Tabii bütün evi kendiniz yaptığınız için merdiveni de biraz çaba harcayarak kendiniz yapabilirsiniz. Biraz uğraşıp biraz zaman ayırıp merdiveninizi de kendiniz yapabilirsiniz ve sadece malzeme olarak yine 1000 lira, 1500 lira civarlarında bir para harcayarak böyle döner bir merdiven yapabilirsiniz. Montaj işleri için dübel, civata, somun, çivi ve bunun gibi montaj malzemeleri için yaklaşık 2000 liralık bir hırdavat malzemesi almamız gerekecek. Islak hacimin yer seramiği için 5 metrekare yer seramiği, duvar fayansı için de 11 metrekarelik bir duvar fayansı almamız gerekecek. Bunların metrekare fiyatları da 40 lira civarlarında. Görmüş olduğunuz gibi toplam malzeme maliyetimiz 95.400 lira olarak gözüküyor. Tabi dediğim gibi bu fiyatı aşağıya çekebileceğiniz bir sürü kalem var. Açıkça söylemek gerekirse bunların başında görmüş olduğunuz gibi lambiri geliyor. Bu lambiriyi birinci sınıf değil de yaklaşık metrekaresi 40 lira civarlarında da lambiri var. Bu lambiriyi kullanırsanız görmüş olduğunuz gibi böyle bir tasarrufa gitmiş olursunuz. Buradaki malzemelerde çok fazla bir tasarrufa gidebileceğiniz yer yok. Yani malzeme miktarı olarak, ama fiyatı olarak ciddi pazarlıklarla bu fiyatlarda bir iskonto yaptırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece kerestelere 13.000 lira bir para veriyorsunuz. Bunu nakit alımlarda düzgün bir ağaç işleri bulunduğunuz şehirdeki bir ağaç işleri sitesinden rahatlıkla bundan daha ucuz fiyatlara alabilirsiniz. Tabii bu dediğim gibi sizin bulunduğunuz yere ve sizin pazarlık kabiliyetinize göre değişebilir. Lambiri gördüğünüz gibi biraz aşağıya çekmiştik. Shingle'ı metrekaresi 20 ile 25, 27, 30 lira arasında değişen şu rulo shingle'lardan da kullanabilirsiniz. Öyle bir şey yaptığınız zaman ortalama 25 lira olarak alırsak gördüğünüz gibi shingle'da da bu fiyatlara düşmüş oluyoruz. İzolasyonda çok fazla bir ekonomi yapmanızı tercih etmem. Çünkü evinizin yazın ve kışın konfor sıcaklığında olmasını sağlayacak en önemli etkenlerden birisi bu izolasyondur. O yüzden izolasyonda çok da fazla kalitesiz malzeme kullanmaya çalışmayınız. Biraz önce de söylemiştim, duvar lambirilerini lambiri değil de dekoratif betopanlar var. Bu dekoratif betopanlardan kullanırsanız taş desenli, ağaç desenli betopanlar da mevcut. Bu betopanları kullanıp veyahut da direkt düz beyaz alçıpan yapabilirsiniz. Düz beyaz alçıpan yaparak da bu fiyatı hemen hemen yarıdan daha azına düşürebilirsiniz. Yani Şuradaki duvarlar için kullanacağınız fiyatı yaklaşık 3000 liralara 4000 liralara kadar düşürebilirsiniz. Duvar izolasyonunu da keza aynı şekilde sadece ağların dış duvarlarında yapıp iç duvarlarda izolasyon kullanmasanız da olabilir. Bu fiyatı da bayağı aşağıya düşürebilirsiniz, böyle bir şey yaparak. Kapılar ve pencerelerde çok fazla bir tasarruf yapabileceğinizi zannetmiyorum. Parke için yine tasarruf yapabileceğiniz bir konu. Parkede de yaklaşık 20-25 liralık bir parke kullanırsanız görmüş olduğunuz gibi toplam bedelimiz 1925 liraya düşmüş oluyor. Zemin betonunda da yine bir ekonomi yapabileceğinizi zannetmiyorum. Kalıp demirde keza aynı şekilde. Elektrik ve sıhhi tesisatta da bir ekonomi yapacağınızı zannetmiyorum. Vitrifiye armatürde de demiş olduğum gibi bu fiyatlar zaten minimuma yakın fiyatlar. Yani bunların daha altında kalitesiz malzemelerde kullanacağınızı böyle şık bir evde zannetmiyorum. Merdivende dediğim gibi yani merdiveni kendiniz bile yapmış olsanız yaklaşık bir 1000 lira harcayacaksınız. Dübel alçıpan çivi, burada da bir ekonomi yapabileceğinizi çok zannetmiyorum. Çok küçük bir ıslak hacmimiz var. Burada da bir ekonomi yapamayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda çıngılı değiştirmiştik ve lambirinin fiyatlarını biraz daha düşük kalitede olanları seçtiğimiz zaman fiyatımız 83.000 liralara kadar düşmüş oldu. Bunda dediğim gibi kalaslarda da biraz pazarlık yaparak çok rahat bir şekilde 80.000 liranın altına sadece malzeme olarak bu evi yapabileceğinizi gördünüz. Dediğim gibi diğer videolarda gördüğünüz maliyet videolarına pek benzemeyen bir video oldu. Çok ciddi çalışmalar yaptım. Bu fiyatları araştırdım. Hatta direkt tedarikçi firmalara mail atmama rağmen bir dönüş yapan olmadı ki şu virüs ortamında herkes işlerinde sıkıntılar yaşarken maillere dönmemiş olmaları beni açıkçası çok şaşırttı. Eğer dönmüş olsalardı size firma bilgisi vererek de bu fiyatları fiyatlandırmış olurdum. Tabii ki bunlar 10.04.2021 tarihinin güncel fiyatları. Bu videoyu izlediğiniz zaman dolar ne kadar olur tam bilmiyorum ama bu dediğim gibi bu tarihi bağlayan fiyatlar. Toplam fiyatımız görmüş olduğunuz gibi 83.320. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız ve kanalıma abone olursanız çok Güzel videolar yapmaya çalışacağım. Hepinize sağlıklı günler.